Başlıyor muyuz forkliftçiler? <laughs>
Bağla hemen abi.
Aldım bunu. Tamam.
Sen getirir misin emmi?
Getireyim. Dert biter yol bitmez.
Amına sikeydim pamuğunun.
Allah vurdum. Pamuk teslimatı. Akar. Ya bu dönmüyor, virajı almıyor. Şuradan geniş alsam. Dedi.
Yükleyiciyi kapatsana, arka X'e bas.
Kardeş onu desene, ben de diyorum bu viraj niye dönmüyor?
Önce bir düz mü gitseydim?
Hmm. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kanka niye man aldın? Diğeri çekmiyor mu bu dorseyi? Skyna.
Ya amına koyayım, alttan alttan takılıyor.
Skyna candır ya. Buradan yetmişten kaptım. Sen forklifte misin?
Hayır ya, biçme makinesinden.
Ben nasıl gördün?
Geldim yanına baktım.
Hı. Scania bundan hızlı da gidiyor. altmış sekizin oradan şöyle bir aradan koymadık mı? Buradan geçer miyiz? Bismillah. Zınk. altmış yedinin oradan uçmadık mı? Allahu Ekber. Uçtuk.
Tarla da büyüyormuş amına koyayım. Bu pamuk bize yeter ya sen gelene kadar.
Tarla bayağı büyük. Yeter mi?
Ha, kumaş yapmaya yeter reis.
Ha, ona yeter.
Şu balyonun yanında duralım hemen. Aç arka kapakları.
Çuf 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 çuf.
Biz anasını sikim, onu nasıl açacağız oraya?
Ha ha.
Bu bayağı büyük bir şeymiş.
Diyorum ya sana bunu. Hop, pardon.
Bir çekil bakayım, bir tek deneyim.
Dene bakayım. İleri it bıçakları bir de.
Kaldır bakayım. Kalkmaz. Hayatta kalkmaz. Bak yandan girmek lazım kanka buna.
Bekle yandan gireyim.
İtalya'da forkliftle girmedik demeyiz.
Pamuk mu?
Her ihtimalle karşı ben şöyle durayım.
Genişlet genişlet.
Aynen sona atalım genişlemeyi. Düz dursun. Giriyor mu?
Biraz seni kaldırman lazım.
Bekle. Dur.
Alta gir.
Aldın mı?
Sal bakayım.
Heh. Helal lan. Ee, onu nasıl atacaksın?
Git bağla amına koyayım. Siktir et.
Hops.
Onun amına koyayım.
Çok iyi. Bağladım. Çektin mi?
Buradan iki tane daha çıkacak amına koyayım. Bir tane.
Moruk o zaman bunu böyle bırakmayalım. Yandan dal forkliftle, öteki taraftan şuradan vursan yeter bak. Şuradan bir tane vursan yeter.
Üste, üste bağlama halatı var mı?
Var da gel sen. Bak. Bıçaklarından şuradan şöyle vur şuraya. Bak, tam şuraya vur bıçaklarla.
Vuramıyorum, çözmen lazım.
Aa dur dur dur. Bir dakika.
Dur ben çıkayım.
Allah. Çık.
Aç.
Vur bıçaklarla yandan. Az daha vur.
Pamuk ya amına koydum.
Yandan giriyor değil mi? Tamam. Bu taraftan yamuldu bu sefer de. Peki ben de şuradan da alsam.
Sağ ol.
Düzlensin ki en azından üst üste atma şansımız olabilir. Tamam mı?
Dur bekle, benden tahta çok. Dur tamam.
Tamam.
Bağla.
Tamam, üç tane kemer atıldı buna. Tamam, güzel. Tamam.
Çok da bir sike yaramamış gibi ama.
Olsun. <laughs> En azından nizami.
İleri itek dur.
Pamuk teslimat. Fortifleri mi alıyorsun?
Hayır hayır. Şunu ileri iteceğim.
Tamam, fortifleri yine bindireceğiz her türlü. Ha yo bindir.
Ananı sikeyim. Bindirmeden indireceğim onları da.
Ne yapayım? <laughs> Hop. <laughs> İşte bu. Bekle geliyorum. Kurtarıcın. Forklift'i nasıl devirdin öyle? Allahu Ekber.
Amını sikeceğim forklift'ini morklift'ini şimdi ya.
Dur. Sana arkadan mı kalkayım ben? Aynen sana.
Yandan bir... Ah.
Kaç bakayım. Lan dur lan dur. Oğlum ne yapayım? Bıçakla gireyim bir alttan sana. Dur bir.
Döneceğim şimdi. Ah. Tamam.
Hasan emmi.
Balya nerede?
Burada.
Anasından bunda. Al gel. Bekle ya. O
Şey balya dediğin şu sılacı mı diyorsun?
nerede yuvarlak balya var.
Yuvarlak. Tamam sığar ki o da buraya. Kanallar çekilin.
Dur dur daha dur daha bismillah.
Şöyle bırakayım.
Onu atma bir.
Ee, bunların hepsi çalışıyor. Oğlum bizim forkliftler nerede? Yeri mi gönderdin?
Ve oradalar. Amına koyayım üstündeki balya nerede bunun? Düşmüş ya.
Üstünde duruyor ya tepesinde.
Bende düşmüş görünüyor reis.
Neyse ben de görürsün boşa, ben satarım. Kementleri atıldı çünkü.
Gel gel kamyona gel.
Neyle?
Normal.
Niye? E, geliyorum şeyle. Forkliftle.
Niyesine bak şimdi.
Oha direkt içine mi bıraktırıyorsun?
Böyle bırak şu.
Fullenince. Oo çok iyi.
Üst üste mi alt alta mı bilmiyorum da.
Yo çok iyi, ben bunu bağlayayım hemen. Tamam. Tamam, iki tane oldu bile. İç içe sokmuşsun biraz da.
Öbürü bende yerde duruyor.
Ha iyi iyi. Yuvarlağa atmayacağız mı bunu? Sılacı.
Açacağım işte dur şunu da bir boşaltayım. Şimdi atayım gidelim bırakalım da.
Hı hı.
Ufak bir şeyler izleyip yatarsın.
Şunu ben takayım şöyle bıçakları şuna. Kaldıracak mı bunu?
Reis dur.
Moruk bu bunu kaldırmaz.
Çözeriz dur. Bağladın değil mi sen şeyi?
Bağlı.
Aynen. Helal lan emmike. Her oyunun çakallığını buluyorsun ha ya.
Ananı sikeyim ya.
Evet, devrildi. Hemen forklift alıp geliyorsun. <laughs>
Sen onu atarsın oraya.
Bu atmaz onu.
Kaldır şuradan beri yandan beri.
Bu yuvarla, bu yuvarla.
Ya bırak. Yuvarlak bir dursun amına koyayım.
Taktım yuvarla atacağım.
Sen öbürünü bir öbürünü bir at da.
Sadece kaldırsak atar mı aslında? Atar. Dibine düşmüş onun. Hasan emmi. İndir bıçakları. Şuradan girsek.
Kaldır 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 kaldır.
Hadi oğlum. Son. Daha kalkmıyor. Ben, ben çekeceğim, sen devam et.
Sağ. İleri gel. Yandan beri. Bekle.
Takım çalışması.
Sen direkt bağlı.
Dur buradan sıkıştı. Şöyle yapacağım bir dakika. Bağlama bağlama. Bir aç. Düşecek yoksa bu.
Yo, yo, dursun dursun amına koyayım.
Çok yamuk duruyor. Aç aç bir aç. <laughs> Çok, çok yamuk duruyor. Aç, ben azıcık ittireceğim, sonra sen ne yapıyorsan yap.
İttir. Düşecek yine amına koyayım, dur.
Düşmez düşmez. Düşmez. Tamam.
Bağlayamadık. Düşecek dedim sana.
Bağladım bağladım. Bağla.
Evet düştü.
Aa şimdi düştü. Az önce bağlamıştın ya. Evet. Tamam.
Halat yok amına koyayım.
Şöyle bize vurmam lazım şuradan.
İttir.
Sağdan vuracağım, inşallah düzelir. Oğlum bıçak çok havada kalkmışım. Açıl geliyorum. Allahu Ekber. Tamam.
Dur amına koydum.
Abo. Çok iyi. Tamam. Çömelt var.
Hemen bunu bir posta atak gerek.
E şey, sılaj almıyoruz mu?
Yu- yuvar, yuvarlağı da atalım üstüne.
Ona dik girmen lazım. Yuvarlak şeyinden.
Çılgın forkliftçiler. İşte bu. Gel buraya at, burnu at.
Al lan.
Şu an bağlanmaz ki. Gel gel gel. Gel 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 gel. Tamam. Helal lan, çok güzel attın. Tertemiz.
Sen bunu bir götür bakalım alıyor mu?
Almazsa
Yok şeye götüreceğim bizim fabrikaya zaten.
silo alır.
Siloya değil. Fabrika var. Fabrika koyduk oraya. Pamuk fabrikası.
Bizim evin oraya mı?
Hı hı.
Şuradan dönsem eve nasıl gideceğim? Şuradan aşağıdan. Bayacağız. Almazsa da kafasına göre satarım hemen.
Amına koyayım şey düştü benden.
Ney?
Yuvarlak.
Yok yok, bende hepsi duruyor. Sana düşmesinin hiçbir önemi yok. Tırı süren benim. Pingim de yok. Ee, buradan aşağı kaptırsam. Ana yoldan. Dere mi lan o? Ha, dereymiş.
Götür kaydediyor.
Şuradan. Aferin bana. İçimden bir ses ben fabrikaya gidene kadar bir kurtarma görevi yapacağız gibi geliyor. Moruk şey kayboldu. Yuvarlak.
E, düştü dedim sana. Siktir et çıkak yarın.
Yo geri geldi. Geri. Yo geri geldi, geri geldi.
Yarın gidelim ama.
Dur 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 geri geldi. Yo ben bunu götüreceğim fabrikaya, bekle.
İyi tamam.
Bir kayboluyor, bir geri geliyor. Bir gidiyor, bir geliyor.
Ahmet kafa bas kardeş.
<laughs> Bir gidiyor, bir geliyor.
Onu, onun sahnelerini izliyordum. Düşme Ahmet.
Dayı burada yol yok. Niye? Oğlum bu bu map'i tasarlayanın ben var ya. <laughs> Bir gidiyor, bir geliyor.
Ali Rıza var ya ünlü oldu amına koyayım.
O zaten ünlüydü de. Konuşuruz onu sonra.
Kardeş.
Sen fabrikayı nereye kurdun?
Hemen yan tarafta. Gel ben önünde bekliyorum.
Yardımcı G çalıştırmaya bıraktı diyor.
Bir şey bitmiştir. Bakayım hemen.
Oğlum bu nasıl bir şey oldu lan, ben anlamadım ki. Kapaklara çıkmış. Ben de diyorum niye böyle gidiyor.
Şu bir top daha flash atsın mı?
Bak şimdi şuradan aşağı haldır küldür. Allahu Ekber. Evet. Fabrikayı gördüm.
Askıda kalıyor, buradan çıkmıyor. Nasıl çıkacağız bu fabrikaya?
Nerede?
Fabrikayı çok kötü yere kurmuşsun.
Bir dakika.
Hı. Kanka burada bir eğim var. Bu burayı yemez.
Dur aga.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Oraya değil lan. Oraya, öyle gelmeyeceksin amına koyayım. Geri git.
Nasıl geleceğim?
Buradan geleceksin amına koyayım. Şuradan.
He, sen öyle tasarladın. Kafadan gireceğiz.
Gö- göt geri göt geri ya da kafadan gireceksin, evet.
Tamam. Şöyle birinci şahısa geçelim. Genişten alalım.
Aşağı doğru ver.
Yemiyor mu arkadan?
Bekle. Bekle.
Tamam. Lan teker havada kalıyormuş.
Burada yuvarlak hala görünmüyor ama.
Yuvarlak bende az önce görünüyordu, gitti. <laughs> Gitmiyor ki bu da. Ön tekerler havada. Sen buna gelsene mi? Ben ona geleyim. Bismillah, bismillah. Ver gaza. Ananı arvadını. Çok gaz verdik. Kardeş.
Yerim onun amını bekle. İttir amına koyayım.
Mantıklı. <laughs> Her şeyin bug'ını buldu adam ya. Kardeş. Selamun aleyküm. Daya bana arkadan. İttir beni.
Hı.
Eyvah eyvah. Bunlara biraz sağlam sağlam vurmak lazım.
Bir tane bir tane al. Öndekini ittir önce.
Allahu Ekber. Heh. Yemedi mi? Acaba bunlar satışa hazır mı oluyor?
Vallahi sikerim.
Aldı aldı ha. Şuradan hızımızı aldık mı? Bu, abi ağaca takılma işte, hız alıyoruz. Allah. Çıkı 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 çıkı.
Oğlum ne koyayım, ne yapayım?
Kanka bu motor yemiyor ya.
Dipten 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 ittir. Hızlanmana gerek yok.
Doğru.
Buna koyayım fantazimizi sikeyim. Şimdi dibinden ittirsene. Heh.
Doğru diyorsun. Böyle daha iyi. Vur arkadan. Vur, ben dönmemesini engelliyorum. Ha, birlikten kuvvet doğar. Motorcu çetesi.
Bakayım. otuz ton oldu. Yeter amına koyayım. Oradaki slaj da gelsin.
Fin finito.
Ne var?